İstanbul Sultangazi'de tekstil sektöründe iç giyim alanında faaliyet gösteren Halis Tekstil firmasını ziyaret ediyor ve firma sahibi Hüseyin Çankaya'yı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Ben Hüseyin Çankaya bu arada. Ee, biz doksan altıdan beri ben bu işi yapıyorum. Ee, atlet yapıyoruz. İç çamaşırı.
Erkek atlet.
Evet, erkek atleti yapıyoruz. Ee,
Mesela kaç kişi istihdam sağlıyorsunuz? Günlük mü aylık kapasiteniz ne kadar?
şu an on beş kişi çalışıyoruz. Ee, günlük e, altı bin tane iş çıkarıyoruz.
Yaklaşık olarak günde altı bin tane ürün çıkarıyorsunuz e, buradan. Bunda yaklaşık olarak e, aya vurduğumuzda cumartesi pazarda çalışmıyorsunuz tabii. Yaklaşık olarak yüz yirmi bin adet, yüz otuz bin adet ürün buradan e, çıkıyor. Bunları tek tek nasıl kontrol edebiliyorsunuz?
Ee, makinelerde sayaç var. Ee, sayaç var.
Hmm.
Sayaçtan belli oluyor zaten.
Ne kadar ürün çıktı?
Tabii günde altı bin tane, beş bin tane, yedi bin tane neyse sayaç e, sayıyor zaten, belli oluyor yani.
Süreci anlatır mısınız? Buraya kesilmiş olarak gelen ürün hangi aşamalardan geçiyor?
E, önce e, dikiyoruz. E, reşme, overlock, e, ütü, paket, her şeyini yapıyoruz yani o şekilde.
Baskılarını falan yapıyorsunuz.
Baskısı var, baskı yapıyoruz. Yani her şeyini yapıyoruz. Ütü, paketini, her şeyini yapıp e, gönderiyor.
Yani kesilmiş olarak geliyor.
Kesilmiş olarak geliyor bize. E, dikilmiş olarak gidiyor.
Evet.
Paketleniyor, çuvallanıyor.
Türkiye'nin marka firmalarına, ihracat yapan firmalarına üretim yapıyorsunuz. Bu nelere dikkat ediliyor?
E, biz zamanda iş veriyoruz. Yani zamanda alıyoruz, zamanda veriyoruz. E, dikimine, kalitesine dikkat ediyoruz biz. E, kaliteli yapıyoruz.
Şunu sormak istiyorum ben size. Mesela siz tabii burada sayaç sistemiyle üretim e, yapıyorsunuz ve işi çok yakından takip etme şansınız e, oluyor. Makine parkımızdan biraz bahseder miyiz? Kaç tane reşmemiz var, kaç tane overlock'umuz var?
E, beş tane reşmemiz var. E, üç tane overlock var. E, üç tane de etek makinesi var. E, kumaşı iyi, penye. Yani kalite. E, kaliteli, aynen öyle.
Kaliteli ürün kullanıyorlar.
Kaliteli ürün kullanıyorlar.
Neler hedefliyorsunuz? İleriki süreçte ne gibi planlarınız var? Ne gibi düşünceleriniz var?
Yani imalata geçerim. İmalat yaparım Allah'ın izniyle. Olursa yavaş yavaş imalata geçeriz Allah'ın izniyle.
Yani kendi markanızla üretim yapmayı mı düşünüyorsunuz?
Evet, kendi markamı yapacağım Allah'ın izniyle. Yani mücadele etmeleri gerekiyor. Mücadele etmeleri gerekiyor. Yani çalışmaları gerekiyor. Boş durmamaları gerekiyor. Gençler çalışması lazım.
Çalış, emek vermeden yemek olmuyor.
Olmaz zaten. Emek vereceksin. Olacak, olmaz diye bir şey yok yani.